Selam hanımlar beyler, hoş geldiniz. Delta Force videosuyla karşınızdayım. Yeni bir etkinlik geldi. Bunun hakkında bir bilgilendirme yapayım istedim. Yeni bir etkinlik ve yeni operatör için bir skin geldi. Özel bir skin. Bunu da size göstereceğim. Bu etkinlikte ismi bu arada Lunar New Year Cards. Kart topluyoruz aslında. Warfare ve Operation modlarında oynadıktan sonra bize belli bir yüzde ile paket düşürme şansı veriyor. O paketi düşürdüğünüzde de bu paketleri açıp içinden kartlar çıkartıyorsunuz. O kartları kart koleksiyonunuza ekliyorsunuz ve kart koleksiyonunda exchange yapıp, yani değişim yapıp istediğiniz kartları da alabiliyorsunuz. Ayrıca yeni bir silah skin de gelmiş. Asval için bence çok güzel görünüyor. Hemen şöyle bir bakış atalım. Şöyle operasyon modunda dediğim gibi kart düşürme oranı var. Aynı şekilde Warfare modunda da var. Buradaki görevleri yapıp, şuradaki görevleri yapıp buralardan da makaslar elde ediyorsunuz. Bu makaslarda da o paketleri açıyorsunuz. Kart koleksiyonuna geldiğimizde ise bu kart koleksiyonu, bu kartların hepsini toplayabiliyorsunuz. Ayrıca o kartları exchange, yani değişim yaparak bu kartları da elde edebiliyorsunuz. Şöyle hemen bir bakış atalım. Çok güzel olmuş bunlar bence. Oyunu canlı tutmayı başarıyorlar diye düşünüyorum. Ben çok hoşuma gidiyor bu açıdan Delta Force'un ilerlemesi. Ayrıca bunları da exchange edebiliyorsunuz. Bu şekilde. Evet. Bu da yeni silah skinimiz. Asval Snake's Fortune. Çok güzel duruyor. Yani umarım bunu elde edeceğim ben. Oynayarak elde etmeye çalışacağım. Çok şık. Böyle ejderhalı falan filan. Ah, çok güzel yani. Şimdi bir de karakterimize gelen yeni skin'e gelelim. Evet, Recon karakterimiz Mai, yani Hackclaw karakterimize yeni bir skin geldi. Özel bir skin bu. Böyle yani cafcaflı diyebileceğimiz cinsten. Hemen şöyle nasıl bir skin olduğuna bakalım. Çok güzel efektleri var. Ben çok sevdim. Kedili medili bir de Allah! Tam benlik böyle hasta etti beni. Yani düşürmeye uğraşır mıyım bilmiyorum ama böyle bir giriş ekranı var.
Balance is the key to mastery.
Animasyonu var bu şekilde. Aşağıda kedi böyle oynuyor. Elinde top falan filan. Çok tatlı olmuş ya. Çok tatlı olmuş ya. Ayrıca ses, cümleler
Find the truth that lies in. We all have our principle. Let's hunt down some rats.
bu şekilde şeyler gelmiş. Sprey gelmiş. Tabii ki kart yani gelmiş. Charm'ı eklenmiş. Bence bu da çok güzel. Ayrıyetten takabileceği bir saat. Bu da çok güzel duruyor. Ve yeni bir silah skin'i daha. Scar H'a gelmiş. Yani harika. Harika. Bir de karakterimize gelelim direkt. Attachment'larına. Karakterimizi şuraya şu şekilde gösterebileyim size. Arkadan bu şekilde görünüyor. Şöyle. Çok karizmatik olmuş.
Any mystery Can be solved.
Evet. Bu kullandığı özelliğin bir cihazı vardı. O cihazın da görüntüsü değişmiş. Flash drone'u vardı. Onun da görüntüsü bu şekilde dönüyor. Ayrıca fırlattığı bıçakları vardı. Bıçaklar da bu şekilde dönüşüyor. Ve bir de finish hareketi var. Bence güzel olmuş. Şöyle göstereyim size. Gayet iyi bence. Gayet iyi. Yeni gelen karakter skin'i de bu şekilde. Bilgilendirmek istedim sizi bu yönde. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bol oyunlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.